Bok yedim, karnım ağrıyor benim, niye uğraşıyorlar?
Benim de karnım ağrıyor.
Şunu da
Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Bir dur bir dur. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün pizza challenge yapıyoruz.
Evet, çekiyorum. Çekin mi?
Ha bir durur musun? Taş kağıt makas yapılıyor önce.
Pizza challenge yapıyoruz ve istek üzerine.
Evet.
Evet, bana da.
Sizlerden gelen istek üzerine
Evet. Bana yazmışlar. Pizza challenge yapın. Yapalım.
yapıyoruz.
Öyle yazdığını sanmıyorum.
Şuradan lan çocuklar şöyle yapıyordu. Bir tane gördüm. Hey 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 yapıyorlar böyle lan.
Tamam hadi.
Hey hey hey.
Aha yendim.
<laughs> Elime vurdu lan.
Krallar. Krallar. Önce ben çekiyorum.
Çek.
Şansın artık.
Dört.
Durdu baba.
Dördü ver. Üç.
O tarafta.
Dört. Dört. Bana la.
<laughs> On bir.
Bana lan. Ver.
Kaşık verdin mi kızım?
On bir.
Verdi.
<coughs> Biber.
Sür.
Aa!
Bekle sürsün.
Biber yiyeyim ben.
Bekle sıra önce ben. Ben sürüyorum. Ben.
O on bir çıktı.
Sıram kaynadı ama babam çekti.
Sür.
Hayır. Sür.
Ana. O, o olur mu lan?
Tatlı pizza olacak.
Bir hepsini süreceksin yalnız. Onun haberin olsun.
Ne çıkarsa o olacak.
Hepsini mi süreceğim?
Evet.
Yok be. Hayır be. Hepsini mi?
Tamam yeterli o. Hepsini kaplar. Sür her yerine.
Allah o. Ben de süreyim bari biberlerimi.
Çikolatayı severim ama pizzada hiç iyi gitmez onu
Piz.
Biber mi çıktı?
bilirim. Evet,
Evet, biber çıktı tabii bana.
Bu eşkimiş.
biber çıktı.
Ne alaka lan?
Kokuyu.
Sen eşkimişsin.
Çilek kokuyordur.
Sen eşkimişsin sen.
Ay söyle.
Evet. Çek.
Ay sen de her yere bulaştırıyorsun. Azıcık doğrudur.
Üç.
Üç, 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 üç.
Ve domates çıktı.
Ah, domates de olur. Domates.
Şunu bir yıka kı.
Ne ne diyorsun?
Bu ne kı?
Sen onu dökeceksin.
Sen öyle dökebilirsin
Sen al.
Dök.
üstüne.
Sen al.
Sen öyle, öyle de dökebilirsin
Ay.
Yo o yıkasın.
ki. Baba o kadar domates mi döktü? Ama gitti domatesi. O domatesin kilosu kaç lira siz biliyor musunuz? Hepsini öyle doğruyorsunuz öyle. Ana dur bir şey. Dokuz. Dokuz nerede?
Sucuk çıktı ya.
Lan oğlum. He lan sucuğumuş.
Altı o.
Ana jelibon zannettiydim.
O altı.
Söyle iyi bak.
Al işte bize de
E ne bak.
Evet dokuz bu.
bize de altı çıktı.
Aha işte. Dokuz, dokuz.
Al.
Tatlı sevdiğin için oğlum.
Al oğlum al. Al.
Bu ne be?
Usçuklarımızı arkadaşlar itina ile yerleştiriyoruz.
Dua edin de size salça çıksın birinize.
Böyle, böyle,
Abi onların hepsi yerleştirilecek.
Ya güzelliğe bakar mısın ya?
böyle. Arkadaşlar şu güzelliğe bakar mısınız?
Elindekinin hepsini yerleştireceksin.
Tabakları al kızım.
Jelibon oğlum lan. <laughs> Sıra dışı bir e, pizza olacak Nurettin'inki. Çek Nurettin. Allah çektirmesin.
Soğudum. On iki.
on iki ne lan? Ha.
Hayır. Önce baban çekecekti.
Hayır. İyi çektim hadi al.
Jelibon ona çıktı hadi.
Al. Al.
Jelibon açtı on.
On.
Bu kaç? on. on ne lan?
Kaşar çıktı.
Ana!
Gel de sevin. On iki.
Annen var ya nasıl fitil oluyor? Nasıl şimdi?
On iki. Zeytin.
Sen sevin sevin.
<laughs> Ay!
Sevin sevin.
Allah da benden yana kurban olurum Allah'ım sana. Bak bak arkadaşlar ben böyle güzel güzel şeyler çektiğim zaman eşim var ya tüh yapıyor böyle arkadan.
Çek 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 çek.
Tüh al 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 al.
Çek çek.
Seninkini o yiyecek, onunkini sen yiyeceksin.
O işi geçeceğim bana.
Sevin sen.
O işi bir kalem geçeceğim bana.
Öyle var baba. Önceki onunkini tadacaksın o sonra kendininkini.
Yok yok yok. Ana o işi geçeceğim. Ana iki saattir düşünüyor. Bana nasıl giydireceğim diye uğraşıyor. Yok hayır ben çekiyorum.
Çek.
İki.
İki nerede?
Acı söz.
Anam güzel.
Bol bol dök.
Bir.
Gör gör gör.
Salam. Salam çıktı vallahi bir.
Vallahi mı?
Evet.
Ana. Bu ne?
Bol bol dök.
Al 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 döktüm işte. Aha aha.
O güzel oluyor, dök dök.
Aha oldu mu? Rahatladın he? Hoşuna gitti mi he?
Abiminki birazcık kuleye doğru gidiyor. Yani.
Ee en sona ne kaldı?
Abi tabağını verir misin?
Ana çikolata çıkmasın buna.
Daha üç tane şey var.
Yazık olur vallahi buna. Beş! Beş! Evet pizzaya. Neymiş?
Turşu.
Turşu.
Oğlum sana hep tatlı tatlı.
Turşu. Turşu derken bile.
Oynamıyorum lan.
Ne çıktı?
Çekil, bu çıktı gene.
Turşu derken bile morali bozuluyor.
Salça sana.
Al al.
Salça babama çıktı ama ilk bunu alta sürmesi gerekiyor.
Ay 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 ay.
Ama süremeyecek.
Ne zaman çıktı?
Şimdi çatı.
Şimdi son kalan.
Dök üstüne.
Dökeceğim üstüne, sana ne? Dökerim. Dökerim salça salçadır. Sonra ne olacak sanki? Allah Allah salça. Ay. Ö.
Abi o ne ya?
Ö. Vallahi benimki tam pizza oldu arkadaşlar. İşte böyle.
Turşu dışında hepsi güzel gibi yani.
Şöyle. Salçaları da şöyle sil. Oğlum.
Baba hepsini döken yalnız salçam.
Anan var ya, sana üzülüyorum ama ana hareketlerine karşı o kadar seviniyorum ki ana şöyle etmiş şöyle de yapmış.
Anası, anası ne yapsa azdır sana. Bunu sus konuşma.
Bu ne?
Arkadaşlar eşimi bugün var ya çok kızdırmışım.
Onu
Vallahi var ya.
Oğlum nasıl olsa o da çat tadacak, merak etme sen.
babam yiyecek, bunu sen yiyeceksin. Yani birazını.
Geçeceksin o işi bana, geçeceksin. Geçeceksin o işi. Ben bu kadar emek verdim. Bak ne güzel böyle böyle.
Neyse arkadaşlar, şimdi pizzalarımızı pişirmeye alıyoruz.
Pişecek.
Biraz sonra döneceğiz.
Çatla da patla.
<coughs> Bu ne?
Sevgili arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Benim pizzam.
Bu burada porsiyon mu acaba?
Pizzalarımız şu an hazır.
Hangisi daha çok pizza gibi görünüyor?
Şu pizzalarımızı görelim bir.
Abim hiç merak etmedi.
<laughs> Keselim mi?
Hadi.
Kessek mi? Ne bakıyorsunuz?
Kesek mi? Keselim mi? Keselim.
Bu çok
Görebilir miyiz iyice pizzalarınızı?
Aha burada. Bunun adına pizza derler oğlum.
Oğlum kaldırabiliyor musun pizzanı?
kokuyor kokuyor.
Pizza pizza. Ne kokuyor la?
Yiyeceksin sen onu birazdan. Kaldır pizzanı.
Güzel kokuyor la. Al.
Oğlum.
Ha! Dökülüyor.
Neredesin sen? Bu dünyada mısın şu an?
Kokuyor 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 kokuyor.
Evet. Benim pizzam tam bir pizza oldu.
Benimki de çöplük.
Abim.
Sucuklu, kaşarlı, efendime söyleyeyim turşulu.
Kızım peçete verir misin abine?
Ay ne kadar pis kokuyor, pis kokuyor, kesme.
Ver oğlum şunu bana bir dakika. Keseyim mi?
Hemen niye yargılıyorsun? Belki seninki daha lezzetlidir.
Ama pis kokuyor.
Al abi.
Sil sil.
Bence tadına bak.
Ağrıdı dişim, nanay, çok içmişim, nanay. Bunu nasıl kesiyor la?
Onları silmek için kullanacağı olur. Abi.
Apau.
Kızım sen sil orayı.
Ya.
Ya kusacağım şimdi.
<laughs>
<laughs> Çok yanık plastik gibi kokuyor.
Bezle al kızım orayı.
<laughs>
Vallahi benimki aynen pizza gibi kokuyor.
Kaldırır mısın?
Ama yanık plastik gibi kokuyor benimki ya.
Al evladım.
Şekerleme gibi kokuyor bence.
Bıçak bozuldu.
Oğlum pizza diye buna denir la, buna buna. Sen de yaptığın ne? Şekerleme yaptın la. Hop.
Tamam, ver oğluna bir dilim.
Niye vereyim lan oğluma ben?
Al oğlundan bir dilim.
Sen onunkini tatacaksın, o da senin.
Evet, oğlundan da bir dilim al.
Al lan al. Al.
Baba sen istediğini seç, ben sana acıdım.
Al. Al, gözün insanlık görsün. Hii, döktük ya lan.
Ben sana acıdım, sen istediğini alabilirsin.
Baba.
<laughs> Acıdım diyor lan şu an. Aa.
Yanındaki daha inceydi.
Hadi bak tadına.
Bu ne la?
Hakikaten.
Oğlum ne güzel yiyor. Bu ne?
Aa, <laughs> kapı.
Peçete.
Kızım peçete ver, peçete.
Kutu da ver. Kutu da ver, kutu da.
Peçete ver kızım, peçete.
Tamam.
İyi de o pizza.
Peçeteliği versene kızım.
Yürü git lan.
Ha, peçete anlayınca bir an.
İçinden alsınlar bol bol.
<laughs> İsteyenlerden.
Aldık bol bol. Lan çoğal atalım.
<laughs>
Afiyet olsun.
<laughs> Nasıl seviniyor ben var ya.
Kendininkini mi yedi o?
Yo, benden aldığını yedi.
Tamam, şimdi kendinizinkilerin tadına bakın.
Ben onu, onun tadını beğenmedim. Bununkini ölsem beğenmem.
Nasıl la? Bunun tadını nasıl beğenmedin la? La oğlum üzerinde şey var.
Ben de bakabilir miyim?
Tabii ki bakabilirsin
Anne!
Al kızım.
kızım.
Anne! Yemem, ne olur yemem. Yemem mi?
Ya gayet güzel olmuş.
Babam beğendi.
Ana.
Bence de gayet güzel olmuş. Ama acı.
Abo. Su ver. Acı.
<laughs> Hayır, hayır.
Anne!
Vallahi zehir gibi. Yalan ye.
Ura, uranyum, ak, uranyum akıyor yeşil yeşil.
Ben yedim. Ben yedim. Lan.
Oğlum içinde ne var? Onlar jelibon, eriyen jelibonlar.
Ha, jelibon vardı değil mi?
Ne olur yemem.
Evet. Hadi bir tadına bak. Peçete ver oğluna, hazırlıklı olsun.
Ana zehir gibi değil mi bu?
Kokusu bile iğrenç, bak almayayım.
Al lan al. Al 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 al.
Allah.
Ben aldım.
Azıcık azıcık.
Bana ne, ben aldım.
O ben almam bunu.
Arkadaşlar.
Koku...
Şey.
Acı. Acı.
<laughs> Lan ben yedim ya.
Koklatma oğluna, çek önünden çek.
Yalnız benimki var. Benimki var ya zehir gibi olmuş ha.
<laughs> Arkadaşlar Nurettin'i göstermeyeceğim şu an size.
Yaşıyor mu?
Oğlum iyi misin?
Daha tadına bakmadan kötü oldu.
Arkadaşlar jelibon pizzaya olmuyor. Onun haricinde ne var lan? Çikolata.
Çikolata.
Bütün tatlılar orada.
Çikolata da olmuyor.
<laughs>
Tatlı. Appa. Benimki oldu ama ha.
Ama acı ya. Oldu ama acı.
Sadece benimkini biber biber. Zehir gibiymiş la biber. Oo, özel mi seçtiniz siz bu biberi? Kızım bir tane de şunun tadına bak.
Hmm. Hmm.
Bak bak al al.
Dur bir.
Hayret bir şey.
Ar- arkadaşlar.
Arkadaşlar deneyin demeyeceğim. Bence denemeyin. Ben hayatta bakmam ikisinin tadına da.
Niye lan bu güzel olmuş lan? Ama acı acı. Vallahi acı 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 acı. Acı. Arkadaşlar sizleri seviyoruz.
Vazgeçtim, yemeyeceğim.
Bizi takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Meyve suyu ver, ağzımın tadı kaçtı.
Hoşça kalın. Nurettin iyi misin?
Ağzımın tadı kaçtı ya.
Nurettin'in mide mahvoldu.
Yemedin ki.
<laughs>
<laughs>